Kader inancı iman merdiveninin son basamağı, iman binasının çatısı. Özellikle Allah inancına bağlı olarak anlaşılabilecek bir konu. Onun için öncelikle irademizin varlığına Allah'ın adaleti delil gösterilmişti. Yani Allah adilse elbette insanları cehenneme veya cennete göndermesi bir zorunluluk değil. İnsanın kendi seçimi olmalı. Yoksa insanın iradesinin bir rolü yoksa yaptıklarında, yani cebriyecilerin iddia ettiği gibi insan kaderinin mahkumu ise, iradesi bir zorunluluk altındaysa, bu durumda insanı cehenneme göndermek, yaptığı bir takım işlerden dolayı cezalandırmak adil olmaz. Allah adildir. Öyleyse insanın iradesi vardır. İradesi vardır ve tercihlerini en azından bazı fiillerinde, sorumlu olduğu fiillerinde tercihlerini kendisi yapmaktadır. İradenin varlığına ilk delil Allah'ın adaletidir. Adalet perspektifinden bakınca iradenin varlığı anlaşılır. İkinci delil insanın kendi içindedir. Yani kendisi zaten iradi fiilleriyle irade dışı fiillerini insan ayırt edebilir. Vücudumuzda kanın cevelanı, damarlarımızda kanın dönmesi, göz kapaklarımızın zaman zaman istemsiz bir şekilde açılıp kapanması, değil mi? Kalbimizin atması bizim irademizle değil. Ama ben şu anda kelimelerimi kendim seçiyorum, değil mi? Bu programa irademle geldim ve işte okuyacağım yeri açıklarken e, kendim buna e, karar veriyorum. E, bunu fark edebiliyorum. Neyle fark ediyorum? Vicdanımla. Dolayısıyla insanın irade sahibi olduğunun, tercihlerini kendisi yapmış olduğunun ikinci delili nedir? İnsanın vicdanıdır. Subjektif bir delil. Herkes kendi vicdanıyla bunu anlar. Üçüncüsü ise kaderle zıt gibi görünen iradenin varlığının delili kaderin kendisidir. Yani Allah'ın takdiridir. Çünkü Allah'ın takdiri insanın sorumlu olduğu fiillerde Allah'ın takdiri iradesine bağlı bir takdirdir. İradeden ayrı bir takdir değildir. İnsanın iradi fiilleri de evet kaderidir ama bu kader iradeye bağlı bir kaderdir. Kadere bağlı bir irade değil, iradeye bağlı, insanın iradesine, cüz-i ihtiyarına bağlı bir kader söz konusudur. Zaten birlikte olmalıdır ki insan e, sorumlu olsun. Kader ilim nevindendir. İlim maluma tabidir. Yani nasıl olacak öyle taalluk ediyor. Yoksa malum ilme tabi değil.
Yani ilim desatiri malumu harici vücut noktasında idare etmek için esas değil. Çünkü malumun zatı ve vücudu haricisi iradeye bakar ve kudrete istinat eder. Yani malum olan, yani e, bilinen bizim fiillerimiz. Ne yapacağımızı Allah biliyor mu? Biliyor. Peki. Malum ilme tabi midir? Hayır. Yani Allah bildiği için biz yapmıyoruz. İlim maluma tabidir. Biz yapacağımız için, öyle hareket edeceğimiz için Allah öyle biliyor ve öyle takdir etmiş. Çünkü biz bilmiyoruz. Kaderimizde ne var biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bilmediğimiz şeye göre nasıl hareket edeceğiz? Edemeyiz. Bizim fiillerimiz, bizim seçimlerimiz kadere bağlı değil. Kader bizim seçimlerimize bağlı, irademize bağlı. Yani biz irademizle hareket ediyoruz. İrademiz bir zorlama altında değil. İrademiz ipotek altında değil. <clears throat> Serbest bir irademiz var. Allah bizim irademizle hiçbir baskı altında kalmadan, yönlendirme olmadan neleri seçeceğimizi bildiği için öyle takdir etmiş. Yoksa Allah öyle takdir etmiş de biz zorunlu olarak o takdire göre hareket ediyor değiliz. Bak, en can alıcı düğüm noktası burası. Düğüm burada açılıyor. İşte buna eskiler şöyle örnek veriyorlardı. İşte ayın güneşin tutulmalarını biliyoruz. Biz şimdi takvimlerde de yazılı biliyorsunuz. Bakın ay ve güneş tutulması ne zaman olacak diyelim yeni girdiğimiz yılda. Ee, hangi ayda, hangi saatte, değil mi? Biz şimdi eskiden, eski insanlar bunu bilmiyordu ama şimdiki e, teknolojiyle efendim biliyoruz. E peki biz e, bilmediğimiz zamanlarda tutulmuyor muydu? Yeni zamanı gelince tutuluyordu. Şimdi biliyoruz. Bizim bilmemiz tutulup tutulmamasını etki ediyor mu? Etmiyor. Yani biz e, ay ve güneş ne zaman tutulacağını biliyoruz diye ay ve güneş tutulması olmuyor. Değil mi? Zaten diyelim bazıları biliyor, bazıları bilmiyor. Ama ne bilenlerin bilmesi, ne bilmeyenlerin bilmemesi ayın güneşin tutulmasına etki etmez. E bilenler nasıl biliyor? Bilenler o tutulacağı için biliyor. Yoksa e, ay ve güneş ne zaman tutulacağı bilindiği için tutulmuyor.
İşte ilim maluma tabi, malum ilme tabi değil. Bunun örneği bu. Biraz daha güncelleyelim bu örneği. Diyelim öğrencinin rehber öğretmeni var. Değil mi? Hangi durumda nasıl davranacağını onu tanıyor ya. Epey tanımış. Az çok biliyor. Tahmin ediyor ve çoğunlukla da tahminleri tutuyor diyelim. Veya üniversite sınavında işte aşağı yukarı kaç puan alabileceğini biliyor. Peki şimdi sınavdan önce yazsa alacağı puanı. Bak sen şu puanı alacaksın. O öğrenci de o puanı alsa. Rehber öğretmen bildiği için mi o puanı aldı, o alacağı için mi bildi? Değil mi? Herhalde ikincisi yani. Rehber öğretmenin kaç puanı, kaç puan alacağını bilmesi onu o puanı almaya zorlamadı. Onu hatta bir yere yazması, not etmesi o öğrenciyi etkiledi mi? Etkilemedi. Hele bilmiyorsa zaten öğretmen ne yazdı, kaç puan yazdı, kaç puan alacağını tahmin etti. Değil mi? Ee, onu hiç etkilemez. Yani ilim maluma tabi, malum ilme tabi değil. Düşük bir puan aldı bu öğrenci. Dedi ki rehber öğretmen, e, zaten dedi ben e, bak şahitlerim de var. Yazmıştım buraya senin alacağın puanı. üç yüz doksan puan alacaksın yazdım. Sınavdan önce yazdım. Şimdi bu öğrenci hocam e, o zaman böyle düşük bir puan almamın sorumlusu sizsiniz. Benim sınavdan önce kaç puan alacağımı bildiniz, yazdınız. Öyleyse sorumluluk bana ait değil, size ait diyebilir mi? O rehber öğretmen ne der? Oğlum benim senin kaç puan alacağımı tamam ben bildim, biliyordum. Buraya da yazmıştım. Ne yazdığımı sen biliyor muydun? Benim senin hakkında ne bildiğimi biliyor muydun? Yok. Benim senin kaç puan alacağını bilmem seni zorladı mı? Elini mi tuttu yani? Doğru yapacaktın da yanlış mı yaptırdı sana? Seni nasıl etkiledi? Etkilemedi. Zaten bilmiyordun. Bilmediğin şey seni nasıl etkilesin? Ya ben bilmişim, bilmemişim. Ne bilmem ne bilmemem. Bilmeseydim de değişen bir şey mi olacaktı yani? Yok, yine durum değişmeyecekti. Dolayısıyla ben senin kaç puan alacağını bildiğim için sen o puanı almadın. Puanı alacağın için ben bildim. Ben bildiğim için sen almadın. Sorumluluk bana değil sana ait. Çünkü seni benim bilmem etkilemedi. Şimdi Allah'ın kaderde bizim hayat sınavından kaç puan alacağımızı Cennetin hangi tabakasına, cehennemin hangi derecesine, mertebesine gideceğimizi bilmesi, takdir etmesi ki kaderde tamam biliniyor mu? Biliniyor. Kader budur. Allah'ın takdiridir. Ama bizim e, kendi irademiz, kendi tercihimize bağlı, yani sorumlu olduğumuz alanda Allah biliyor diye biz onları yapmıyoruz. Biz öyle yapacağımız için Allah biliyor. Allah'ın bilmesi bizi etkilemiyor. Çünkü Allah şöyle şöyle şöyle, bu kulum şöyle şöyle yapacak diye yazmış. Şöyle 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 yapsın diye yazmamış. Yapsın diye yazsaydı bir tamam bir zorunluluk olurdu. Yani Allah'ın takdiri, Allah'ın bilmesi bizi zorlamadı. O şeyi yapmaya itmedi. Ha bazı şeyler var. Allah takdir ettiği için oluyor. Tamamen bir irademiz dışında. Orada irademiz sökmüyor. Zaten onlardan mesul tutuluyor muyuz? Yok. Sorumlu muyuz? Değil. Ama sorumlu olduğumuz alanda, sorumlu olduğumuz tercihlerimizde, fiillerimizde tamamen bizim irademiz. Ha irademizin payı da hep aynı olmayabilir. E, payı ne kadarsa irademizin, sorumluluğumuz da o kadar zaten Allah'ın adaleti gereği. Mesela ikisi de iradeli varlıklar aynı fiilde ama bir, birisinin iradesinin payı yüzde ondur, birisinin yüzde doksandır. Yüzde doksan payı olan yüzde doksan sorumludur. Yüzde on iradesinin payı olan yüzde on sorumludur. İlim maluma tabidir. Malum ilme tabi değildir. Peki malum, yani Allah'ın ilmine, Allah'ın bilmesine tabi değil ama Allah'ın kudretine tabi. Yani Allah onu yaratırsa olacak yine. Dolayısıyla Allah e, bildiği için olmuyor. Allah yarattığı için oluyor. Ama Allah'ın yaratması da yine onun tercihi. Yani o nasıl tercih ediyorsa, e, nasıl olsun istiyorsa kul, ondan sonra Allah yaratıyor. Biz isteriz, dileriz, Allah yaratır. Yaratması olmaz. Bazen dileriz gene yaratmaz yani. Adam çeker tetiği, patlamaz silah. Değil mi? Patlamaz. <clears throat> Yani her dilediğimizde olmuyor. Ama çoğunlukla Allah'ın kanunu bizim irademizle, serbest irademizle yapmak istediğimiz şeyleri yaratıyor. Yaratan o ama dileyen biz olduğumuz için sorumluluk bizim oluyor. Çünkü biz nasıl dilersek Allah öyle yaratıyor.
Şimdi bir insan düşünün, işte bir e, yüksek binaya giriyor. yetmiş katlı veya yedi katlı de yani. Asansöre biniyor. Asansörde çıkacağı katı veya ineceği katı kendi seçiyor. Düğmeye basıyor. Asansör onu götürüyor, çıkarıyor yahut da indiriyor. Değil mi? Sorumluluk kime ait? Yani beni asansör götürdü. Ya asansör götürdü ama sen asansörü kullandın yani. Talimatı sen verdin. Silahtan çıkan kurşun öldürdü ama tetiğe sen bastın. Değil mi? Ha senin e, parmağındaki gücü tetiği çekerken Allah yarattı. Fiilini Allah yarattı ama sen istedin de yarattı. Sorumluluk sana aittir. Düşünün yani on beş katlı bir apartman düşünün. on beş katlı. Efendim siz şimdi e, şeydesiniz. Diyelim sıfırdasınız. Üste doğru sekiz kat var. bir, iki, üç, dört, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi diye yedi katta alta doğru var. Efendim. Siz şimdi e, asansördeki düğmeler, yanlarında o katların özellikleri yazıyor. Değil mi? İşte birinci e, şey, birinci kat e, cennet diyelim. Cennetlerin sekiz kat ya cennetler, isimleri yazıyor. Adn cenneti, Firdevs cenneti, Naim cenneti efendim e, diye yazıyor. Darüsselam diye cennetlerin isimleri yazıyor ve hangi katta hangi cennet var, ona götürecek, onu kazandıracak fiiller neler, onlar da yazıyor diyelim. Aşağıda da cehennem gibi apartmanın eksi katlar, tamam mı? Ee, onlara gitmek istersen seni onlara götürecek fiiller de yazılı. E sen şimdi onları tercih ediyorsun. Yani sen karar vereceksin. Fiilleri kendi iradenle yapacaksın, değil mi? Ama seni asansör götürecek. Suç kimin? Yani aşağıyı istedin, orada değil mi? E, diyelim e, apartmanın mahzenleri var. Efendim hapishanesi var. Suçluların koğuşları olan yeri istedin. E, seni oraya götürecek fiiller yaptın, işledin ama asansör götürdü. Sorumlu asansör değil yani. Sen istediğin için sen sorumlusun. Çıkmak istersen ona göre fiiller yaparsın. Değil mi? Allah yine onları yaratır ama sen dilersin. Asansör seni çıkarır ama e, senin başarın olur.
Senin başarın olur. Veya başarısızlığın olur. İşte aynı öyle. Hayat dediğimiz asansör böyle. Biz şimdi sıfırdayız. Değil mi? Sıfırda bırakılıyoruz. Sekiz cennet var. Yükselebileceğimiz sekiz cennet veya düşebileceğimiz yedi cehennem var. Talimatlar bize bildirilmiş, Kur'an'da öğretilmiş, açıklanmış. Değil mi? E bize kalıyor şimdi seçimlerimiz. Biz irademizle baş başa bırakılmışız. Kulum ne, nereye istersen seni oraya götüreceğim. Oraya gitmenin şartları da şu, şunlar ama sorumluluk sana ait. Böyle hayat asansörü böyle. O götürecek bizi. Hayat asansörünü Cenab-ı Hakk'ın takdiri efendim yönetiyor. Ama dileyen biz olduğumuz için sorumluluk bize ait oluyor. Burada e, demek ki bir malumun, yani malum fiillerimiz de zatı ve vücudu haricisi iradeye bakar ve kudrete istinad eder. Yani Allah'ın iradesi ama e, Allah'ın iradesi de kulun iradesine bakıyor. Ve neticede fiil Allah'ın kudretine dayanıyor. Allah'ın kudretine. Yani sıralama şöyle. Önce sen seçiyorsun. Sen tercihini, tercihini yapıyorsun, iradeni kullanıyorsun. Cüz'i iradeyle külli irade. Külli irade de isterse, ki genelde kanunu öyle, senin istediğini e, istiyor. Bak razı olur değil, kötü fiillerine razı değil. Ama istiyorsa iki irade, cüz'i iradeyle külli irade bir e, şeyde birleşti mi Allah'ın kudreti de onu var ediyor. Kudretiyle onu açığa çıkarıyor. Ama ilk başta tabii ilk adım cüz-i iradeden geldiği için sorumluluk o cüz-i irade sahibi olan kula ait oluyor. Bir ezel tarifi var. Ezel hem ezel mazi silsilesinin bir ucu değil ki eşyanın vücudunda esas tutulup ona göre bir mecburiyet tasavvur edilsin. Belki ezel, şimdi genelde burada şey yapıyor, problem çıkıyor. Yani Allah ezeli ilmiyle takdir etti diyoruz ya biz, ezeli ilmi. Biz çoğunda insanlar nasıl anlıyor çoğunlukla? Ezeli ilim demek, yani geçmişte her şey, hiçbir şey yokken Allah ezeli ilmiyle takdir etti. Geçmişte zamanın ucu olarak düşünüyoruz. Ezeli bu şekilde bir ezel tasavvuru doğru değil. Doğrusu ne? Şimdi tanımlayacak. Belki ezel, mazi ve hal ve istikbali birden tutar. Bak mazi, hal ve istikbali. Yani geçmişi, şimdiki zamanı ve gelecek bütün zamanları birden tutar.
Yüksekten bakar bir ayine misaldir. Öyleyse daire-i mümkünat içinde uzanıp giden zamanın mazi tarafında bir uç tahayyül edip ona ezel deyip o ezel ilmine eşyanın tertip ile yani sırayla girmesini ve kendisini onun haricinde tevehhüm etmesi, ona göre muhakeme etmek hakikat değildir. Yani işte biraz bu ezel sıfatı zati sıfat olduğu için, bizde örneği olmadığı için onu anlayamıyoruz. Zati sıfatlar Allah'a mahsus ya. Dolayısıyla anlayamadığımız için sanki geçmişte bir uçmuş gibi tasavvur ederek yanılgıya düşüyoruz. Öyle değil demek ki. Bütün zamanları, Allah zaman üstü bir varlıktır. Ve bütün zamanları kapsar. Allah ezeli varlık demek, yani bütün zamanların üzerindedir. Onun için geçmiş, gelecek, şimdiki zaman ayrımı yoktur. Bütün zamanları bir anda görür. Yani Allah sonradan olacak şeyleri bilir diye kader tanımlanıyor ya. Sonradan olacak şeyleri bilir. Ama bu sonradan bize göredir yani. Ona göre sonradan değildir. Ona göre önceden sonradan yok. Bizim öncemiz sonramız onun için aynıdır. Aynıdır. Zaman üstü çünkü. Zaman ötesi, bütün zamanları var eden, bütün zamanlara olan yakınlığı aynı olan bir zattır o. Şu sırrın keşfi için şu misale bak, bir örnekle açıklayacak. Senin elinde bir ayna bulunsa, sağ tarafındaki mesafe mazi, sol tarafındaki mesafe müstakbel farz edilse, o ayna yalnız mukabilini tutar. Sonra o iki tarafı bir tertip ile tutar. Çoğunu tutamaz. O ayna ne kadar aşağı ise o kadar az görür. Fakat o ayna ile yükseğe çıktıkça o aynenin mukabil dairesi genişler. Gitgide bütün iki taraf mesafeyi birden, bir anda tutar. İşte şu ayna, şu vaziyette onun irtisamında o mesafelerde cereyan eden halat birbirine mukaddem, muahhar, muvafık, muhalif denilmez. İşte kader ilmi ezeliden olduğu için, ilmi ezeli, Allah'ın ezeli ilmi hadisin tabiriyle manzarı aladan Ezelden ebede kadar her şey olmuş ve olacak birden tutar, ihata eder bir makamı aladadır. Biz ve muhakematımız onun haricinde olamaz ki mazi mesafesinde bir ayna tarzında e, olsun. Yani bu ayna örneği çok e, güzel, çok ayna iyi bir metafor, yani birçok konuyu anlamamıza yardım ediyor. Diyelim ki şu anda ekranı görüyorsunuz. Bak ben de görüyorum. Ee, ekranda şimdiki zaman diyelim, gördüğünüz alan, objektif şimdiki şeyi görüyor. Ne yapıyoruz? Yani bu kadar olsa, e, mesela zoom'u diyelim, zoom diyorlar, teknik tabirle konuşalım. Bu kadar olsa e, ne olur? E, bu, bu tarafta mesela, şu anda mesela elimi görmüyorsunuz değil mi? Elim şeyin dışında kaldı, objektifin. Bu elim de dışında kaldı. Değil mi? E, göremiyoruz şu anda bak, biz göremiyoruz. Ama yavaş yavaş çık geri şimdi, objektif görüyor şimdi. Biz göremiyoruz yani. Bize gösterdiği kadar görüyoruz. Geri çık. Bak, bakalım görüyor mu? Bak o, çık çık çık, hızlı çık biraz. Gördüğünüz gibi ee, ne oluyor? Demek görüyormuş bak. Ya görüyormuş, değil mi? Daha bak e, parmaklarım da girdi şimdi objektife, daha e, diğer alanlar girdi. Bak hepsi girdi. Ama önceki durumda görmüyorduk biz. Şimdi bu taraf e, görünmeyen taraf, e, mazi, bu taraf müstakbel, yani gelecek, geçmiş. Yani e, burada bize gösterdiği kadarını göre, biz görebiliyoruz. Ama o göstermediği kısmı da görüyor. Onun için değil mi? Mazi, şey, e, müstakbel yok. E işte ayna örneğini, avucumu ayna düşünün. Aynayı şimdi şöyle tutsam, değil mi? Şu kitabı içine alır. Kitabı. Ondan sonra kaldırınca e, aynanın içine aldığı alan bütün bu masayı içine alır. Bak tavan, tavanda olsa aynı avucum kadar ayna. Bütün masayı içine alır. Yani bu kitap şimdiki zaman olsun bunun kapladığı alan. Geçmiş, gelecek. Önce yokken aynaya yükseldikçe, değil mi? Ee, buradaki aynanın geçmişi geleceği yüksekteki ayna için şimdiki zaman. İşte Allah'ın ezeli ilmi bu. Ee, hadiste öyle tarif edilmiş. Yüksek bir seyir yerinden, yani bütün zamanları gören bir noktadan, çünkü zaman üstü ya, zaman üstü olunca bütün zamanlar e, onun gözünde e, aynı, şimdiki zaman gibi. Dolayısıyla e, kader e, olmuş olacak Değil mi? Geçmişte ve gelecekteki her şeyi içine alır dememiz. Yani geçmiş ve gelecek bizim için geçmiş ve gelecekteki. Yoksa kader, kaderin sahibi için zaten geçmiş gelecek yok. Tabiatıyla bütün zamanları biliyor. Benim gözlerim şimdi bu sayfayı görüyor. Bu iki sayfayı görüyor. Ama e, diyelim bu şimdiki zaman olsun. Bu taraftaki şöyle alt sayfalar, bak bir sürü sayfalar var. Oradaki yazılar. Bu taraftaki sayfalar, değil mi? Geçmiş gelecek olsun. Geçmiş gelecek alt sayfaları göremiyorum. Sadece en üsttekini görüyorum. Ama buraya bir röntgen şuağı olsa, yani gözlerim o e, röntgen şuağı gibi olsa, değil mi? O içe de nüfuz eder. Yani alt sayfaları da görür. İçimizi görüyor. Ultrason, efendim, röntgen, e, daha gelişmiş şimdi işte M R e, vesaire diyoruz. Bak, çıplak gözle göremediklerimizi de görüyor. Yani onun için bu gözde görünmeyenler o röntgen şuağı için görünür oluyor. Allah'ın ilmi demek ki bizim ilmimizin, bizim ilmimizde olmayan şeyleri de kapsıyor. Geçmiş ve gelecek onun tamamen avucunda, aynasında, ilim aynasında aynen görülüyor. Ya bunu anladıktan sonra e, yani nasıl biliyor olmadan bir şey? Ya onun için olmadan yok. Her şey oldu, o e, olmuş gibi. Onun için Kur'an'da öyle ta cennetten, cehennemden bahsederken bile Kur'an olmuş gibi bahsediyor. Çünkü bizim için daha olmadı, gelecek ama Allah için gelecek söz konusu değil. Ama tabii bunu zamanla mukayyet olan aklımız kavrayamıyor. Orası kabul. Yani tam olarak künhünü bilmiyoruz. Bu bir iman meselesidir. Buna sadece iman ediyoruz.